Merhaba. Çankırı Amatör Ligi'nde bugün iki maç oynandı. Birinci maçta Yurdumspor Kızılırmak karşısındaydı. Karşılaşmayı Yurdum takımı, Yurdumspor takımı iki bir kazandı. Günün ikinci maçında, bence günün maçında hatta, Çerkeş Ilgaz karşısında üç sıfır galip ayrıldı. Çerkeş'in e, şampiyonluk iddiası devam etti bu maç, bu skorla birlikte. Bugün e, bölgesel amatörlükteki takımımız Çankırı Sarayspor deplasmanda Kırıkkale'ye karşısında altı sıfır e, sahadan mağlup ayrıldı. Bugün yine e, Çankırı'yı ilgilendiren e, maçta Yeşil Ilgazspor biliyorsunuz İstanbul'da e, Süper Amatör Ligi'nde e, playoff iddiasıyla son haftaya girmişti. Son haftada e, Yeşil Ilgazspor rakibi sahaya da çıkmaması nedeniyle üç sıfır sahadan galip ayrıldı. Fakat üst üstünde bulunan Üsküdar takımı bu hafta deplasmanda Taşlıtarla karşısına çıktı. Maçı e, maç berabere bitti. Bu skorla e, İstanbul'daki temsilcimiz bu sezon kendisinden çok söz ettiren Yeşil Ilgaz takımımız playoff'lara kalamadı. E, ve onlar için de bu, se- bu sezon tamamlanmış oldu. Yarın Çankırı Amatör Ligi'nde iki karşılaşma var. E, haftanın maçında Çankırı liderle lig ikincisi sahaya çıkıyor. Vefaspor bin yetmiş dört Çankırıspor'la karşılaşıyor. Diğer maçta da e, Kurşunlu Belediyespor kendi sahasında Orta Belediyespor'la karşılaşıyor. E, yarınki maçta ben de orada olacağım. İyi bir maç olacağından hiç şüphem yoktur. E, kazananın Çankırı olmasını istiyoruz hepimiz. E, sorunsuz, kavgasız özellikle, e, tartışmasız güzel bir maç istiyoruz. E, izleyenler umarım zevk alırlar bu maçtan. Ben zevk alacağımızı düşünüyorum. E, her iki takıma da başarılar diliyorum. Dediğim gibi kazanan Çankırı olsun.